Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandili Resans tarafından yapılan açıklamalara göre Çanakkale'nin Biga ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Afat ve Kandili Resans tarafından yapılan açıklamalarda. Çanakkale, Biga, Değirmenciye, 3,5 kilometre Kemer'e, 5 kilometre Bekirli'ye, 6 kilometre Çakırlı'ya, 6,5 kilometre Karapürçeye 7 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandili Restansı tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Çanakkale'ye, Biga'ya hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe temizlik ve maske kurallarına depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterin.